Aracımız Audi R S dört. Aracımıza dört gigabayt RAM'li bir multimedya uygulaması taktık. Görelim aracımızı. Aracımızın komple zaten içi karbon olduğu için her şey belli. Evvela aracın orijinal menüsü üstünden her şey kontrol ediliyor. Çalıştıralım bir aracımızı. Şimdi ilk önce geri görüş kameramızı görelim. Orijinal sistemi aktif ediyor. Normalde bu araçların çoğunda yok ama bu orijinal bir araç olduğu için mevcut. CarPlay'imizi de göstermek için telefonumuzu kullandık. Daha sonra aracımızda video, navigasyon, kamera, Bluetooth gibi uygulamalar var. Aracımızın kendi torkunu da görebiliyoruz. Anında gaza bastığımız zaman devir saati de ivmeleniyor. Tekrardan dönelim. Bluetooth'umuzu zaten kullanabiliyoruz. Mobil uygulamalarımız, CarPlay'lerimiz var, navigasyonumuz var. M M I menümüz dediğimiz aracımızın menüsü. Az önce görmüştük. Medyada videolarımızı seyredebiliyoruz. Apps'e gelelim. Apps'in içerisinde Yandex'imiz, e, Android telefonlar için mobil, Android Auto'muz, CarPlay, iPhone'lar için CarPlay uygulamamız mevcut. Daha sonra Play Store üstünden tüm in-, uygulamalarımızı indirebiliyoruz. Netflix'imiz, T V'miz, YouTube'umuz, YouTube One Chat'imiz, her şeyimiz içerisinde. Talimat, kullanma talimatımız da mevcut cihazımızın içerisinde. Cihazımız D S P'li bir ürün. Gayet yüksek kaliteli ve kullanışlı. Cihazımızın içerisinde videosu, navigasyonu, kamerası, her şey var.
Remember Hornshaw? This is Big Bad Brother.
We're being hunted.
One last ride.
Get, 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 get low when the whistle go.
Now we talk.
Aracımızın tüm fonksiyonlara uygun çalışıyor. Gayet kaliteli ve hoş. Tekrardan geri görüş kameramızı da görelim. Kullanıcımıza hayırlı olsun.